İngilizlerin dünyaya kazandırdığı nadir güzelliklerin başında gelir belki de futbol. Başta sömürgelerine öğrettikleri bu güzel oyun, yıllar içinde yeryüzünün en sevilen ve en çok ilgi gören sporu haline geldi. 1800'lerin sonundan itibaren Avusturya, Macaristan ve Almanya başta olmak üzere kıta Avrupası ülkeleri farklı oyun stilleriyle futbol arenasında kendilerini gösterseler de güçlü ada futbolu karşısında pek de direndikleri söylenemezdi. Bu yıllar İngilizlerin Avrupa'nın önde gelen futbol ülkelerine karşı ezici üstünlüğüyle geçti. İskandinav ülkeleri ise ada futboluna en yakın oyunu sahaya yansıtmaya çalışıyor ve futboldaki İngiliz hakimiyetine karşı gelmek için çabalıyordu. Avrupa'da futbol böyle şekillenirken dünyanın dört bir tarafında var olan İngiliz emperyalizmi, Güney Amerika'da ise ticari faaliyetleriyle adından söz ettiriyor, kurallarını yazdıkları modern futbol tüm kıtayı etkisi altına alıyordu. Hatta futbol, Güney Amerikalılar için bir oyunun ötesinde anlamlar ifade etmeye başlıyordu. 1920'lerin başlarında İngilizler ve FIFA arasında soğuk rüzgarlar esmeye başladı. Bu soğuk rüzgarlar sebebiyle 1926 yılında İngiltere başta olmak üzere tüm Birleşik Krallık ülkeleri FIFA üyeliğinden ayrıldı. Ve FIFA'nın organize ettiği olimpiyatlardaki futbol ve diğer organizasyonlara katılmamaya başladı. İngilizler ile FIFA arasında bu soğuk rüzgarlar eserken aynı yıllarda Güney Amerika ufuklarında bir güneş doğuyordu. Futbolun ekseni kayıyor, Uruguay ve Arjantin önderliğindeki Güney Amerika ülkelerinde bambaşka bir oyun ortaya çıkıyordu. İngilizlerin büyük sahaları vardı, Uruguay'ın ise dar sokakları. İşte bu dar sokaklarda futbolun farklı bir gösterisi sergilenmeye başladı. Bu dar sokaklarda teknik ve yetenek kurallarının geçerli olduğu bir oyun ortaya çıktı. Bu yeni oyun tarzı üstünlüğünü tüm dünyaya kısa sürede kanıtlamaya başardı. Fiziksel güç ve geniş alan oyun tarzının karşısında teknik ve yeteneğin harmanlandığı dar alan oyunu üstünlük sağladı. İngilizlerin yer almamasının da etkisiyle 24 ve 28 olimpiyatlarında Uruguay şampiyon olurken 20'li yılları domine etti. Açıkçası durdurulamaz hale gelmişlerdi. Futbol tüm dünyayı etkisi altına almaya başlarken dönemin FIFA Başkanı Jules Rimet ve önde gelen futbol otoriteleri milli takımlar düzeyinde tüm dünyadan katılımcıların olacağı bir turnuva yapılmasının kararını aldı. Bu turnuvanın adına FIFA Başkanı onuruna Jules Rimet Kupası adı verildi. Şimdi Spor Atlası'nda evrenin en önemli ve en büyük futbol turnuvasının başlangıcı, İlk Dünya Kupası, Uruguay 1930.
1929 yılında Barcelona Kongresi'nde alınan FIFA kararı neticesinde ilk Dünya Kupası'nın 13-30 Temmuz 1930 tarihlerinde Uruguay'da düzenlenmesi kararlaştırıldı. Maçların tamamı Uruguay'ın başkenti olan Montevideo şehrinde oynandı. İlk turnuvanın Uruguay'da düzenlenmesinin ana nedeni Uruguay'ın 24 ve 28 olimpiyatlarında şampiyon olmasıydı. Turnuvada toplam 13 milli takım yer aldı. Katılan ülkelerin hiçbiri ön eleme oynamadı ve davet üzerine turnuvaya katıldı. Avrupa'dan birçok ülke Uruguay'a uzun sürecek yolculuk ve masraflar nedeniyle turnuvaya katılmama kararı aldı. Sadece Belçika, Fransa, Romanya ve Yugoslavya 3 hafta süren deniz yolculuğuyla Uruguay'a ulaştı ve turnuvada Avrupa'yı temsil etti. Turnuvanın ilk turu grup aşaması şeklinde oynandı. 13 takım 4 gruba ayrıldı ve birinci grupta 4, diğer 3 grupta ise 3 takım mücadele etti. Grup liderlerinin yarı finale yükseleceği bir format belirlendi. Birinci grupta Arjantin, Şili, Fransa ve Meksika yer alırken ikili puan sisteminin yürürlükte olduğu o dönemde Arjantin tüm maçlarını kazanarak 6 puanla grubu lider tamamladı ve yarı finale yükseldi. İkinci grupta ise Yugoslavya, Brezilya ve Bolivya mücadele etti. Yugoslavya oynadığı iki maçı da kazandı ve yarı finaldeki yerini aldı. Üçüncü grupta ev sahibi Uruguay, Romanya ve Peru, dördüncü grupta ise Amerika Birleşik Devletleri, Paraguay ve Belçika yer aldı. Uruguay ve Amerika Birleşik Devletleri grup aşamasında oynadıkları ikişer maçı da kazanarak yarı finale yükseldi. Yarı finalde ise favoriler Arjantin ve Uruguay güçlerini kanıtlayacaktı. Arjantin, Amerika Birleşik Devletleri'ni, Uruguay ise Yugoslavya'yı 6-1'lik skorla geçerek ilk Dünya Kupası'nın finalini oynamaya hak kazandı. Final 30 Temmuz 1930 tarihinde Montevideo'da oynandı. Stadyumda maçı 80 bin taraftar takip etti. Her iki takım da oynadığı dönemin en teknik ve en yetenekli takımlarıydı ve mücadelenin seyir zevki bu sebeple oldukça yüksekti. Uruguay, Dorado'nun 12. dakikadaki golüyle öne geçse de ilk yarıyı Arjantin karşısında 2-1 geride kapattı. Her iki takım da aynı sistemle sahadaydı. Yetenekleri ve teknik kapasiteleri birbirlerine yakındı. Ancak Uruguay rakibinden daha disiplinli bir yapıya sahipti. İkinci yarı bu disiplin kendisini fark ettirecekti. 57. dakikada Caen'in golüyle beraberliği yakalayan ev sahibi ekip 68. dakikada Iriarte'nin golüyle öne geçti. Maçın bundan sonraki dakikaları ise nefes kesecekti. Arjantin beraberliği sağlamak, Uruguay ise bir gol daha bulup farkı ikiye çıkartarak rahatlamak için rakip kaleye saldırdı. Maçın 89. dakikasında Uruguaylı Castro'nun golü ise perdenin kapanmasını sağladı. Takke düşmüş, kel görünmüştü. Şampiyon Uruguay'dı.
Arjantinli yıldız Guillermo Stabile 8 golle Dünya Kupalarının ilk gol kralı olma unvanını kazandı. 13 Temmuz 1930 tarihinde oynanan turnuvanın ilk maçı olan Fransa-Meksika mücadelesinin 19. dakikasında ilk golü kaydeden Fransız Laurent, Dünya Kupalarının ilk golünü atma onuruna sahip oldu. Uruguay ilk Dünya Kupası'nı kazanarak adını tarihin altın sayfalarına yazdırdı ve 20'li yıllardaki futbol dünyası üzerinde kurdukları hakimiyetlerini taçlandırdı. Yıllar içerisinde Pele, Maradona, Beckenbauer, Bobby Charlton ve Ronaldo gibi efsanelerin adını altın harflerle yazdırdığı dünyanın en büyük futbol organizasyonu olan Dünya Kupası serüveni bu şekilde başlamış oldu. Spor Atlası'nda yeni başladığımız Dünya Kupası serisinde sıradaki videomuz olan İtalya 1934 Dünya Kupası'nın hikayesini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir daha görüşene dek sağlıcakla kalın.